Vatandaşlık Müdürü. Bugün burada e, sizlerle bir araya gelelim, hasbihal edelim. Hem e, muhtar modülü, mekansal adres kayıt sistemindeki muhtar modülü hakkında bir bilgilendirme yapalım. Mevzuatta sizlerin yapmanız gereken işlemlerle ilgili genel bir bilgilendirme yapalım. Köy muhtarlarımız evlendirme işlemleri yapıyor. Onlarla ilgili bilgilendirmelerimizi yapalım. Sorunlarımız ve sıkıntılarımız varsa yaşanan sorunları sizin dilinizden dinleyelim. Notumuzu alalım. Onun üzerinde biz de çalışmalarımızı yapalım diye bir araya gelmek üzere bugün toplandık. bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında kurulan bir müessesesiniz. Devletle, yani kurumlarımızla vatandaşlarımızı birbirine bağlayan, bizlerin gözü, kulağı, her türlü alanda elimiz ayağımız olan bir birimsiniz. Sizlerin e, bu ulvi kutsi görevinizde muvaffakiyetler diliyoruz. E, ayrıca geçmiş olan Muhtarlar Günü'nüzü de kutluyoruz. Merkezde kutladık arkadaşlarımızı. Sizin de bu vesileyle o geçmiş Muhtarlar Günü'nüzü de kutlamış olalım. İnşallah verimli bir sunum olur. E, hepinize şimdiden sabırlar diliyorum. Var, dış kapı, iç kapı numarası gibi adres bileşenlerini, yapı ve bağımsız bölümlerin kat sayısı, kamu özel işleri, mesken gibi bilgiler yer almakta. Hukuki olarak beyannamemizde sizlerin yapmanız gereken işlemler, bildirim yapamayacak durumda olan kimsesizlerin muhtar tarafından, yani sizler tarafından adres beyanı yapılıyor. Yine kanunda tek, teknik altyapısını tamamlamış olan muhtarlıklar, sorumluluk alanlarındaki yerleşim yeri adres bilgilerinin güncelliğini takip etmek amacıyla kimlik sistemi paylaşımına erişebiliyor. Yine adrese ilişkin bilgi ve belgeler nüfus, nüfus müdürlüklerinden kimlik paylaşım sistemine bağlı.